Ben de yayınlarınızın devamını diliyorum ve teşekkür ediyorum nazik davetiniz için.
Evet, çok teşekkür ediyoruz ve Güreş Federasyonu Başkanı Bekir Çeker'i canlı yayın alacağız sevgili güreş severler. Şimdi geldi. Evet, Güreş Federasyonu Bekir Çeker madalya törenleri için şu anda Güreş Federasyonu yetkilileriyle görüşüyor sevgili güreş severler. Bir madalya töreni olacak. Tahakkül ve biz bu arada başkanı alacağız. Evet, Güreş Federasyonu Başkanı Bekir Çeker'le birlikteyiz. Hem sporculara taktik veriyorsunuz minderin köşesinden hem de turnuva ile ilgili aksaklıkları, eksiklikleri anında gidermeye çalışıyorsunuz. Sayın Başkan, bugün 120 kiloda şampiyon olduk. Diğer sikletlerde, finallerde kaybettik ama açık ara kaybetmedik. 84'te Serdar, 60'ta Müdür Recep savaşarak yenildiler ve yenildikleri rakiplerini yenemeyecek kapasitede değiller. Önümüzdeki dönemde göreceğiz. Neler söyleyeceksiniz Yaşar Doğu turnuvasının ikinci günü için?
Şimdi şunu söyleyeyim, son yıllarda yapılan Yaşar Doğu turnuvalarında Türk güreşçilerin hakikaten en çok siklette madalyaya yakın olduğu bir turnuva oldu.
Evet.
Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Dünya Şampiyonası'ndan sonraki süreç içerisinde yeni bir kadroyla, teknik direktörle başlamamızdan kaynaklanan ve sporcuların ve antrenörlerin iyi motive olduğunu gördüm. Hedeflerini çizdiklerini gördüm. Kualifikasyon elemelerinden önce gerçekten olimpiyatlara vize alıp olimpiyatlarda madalya çıkaracak güçlerini gördüm. Hakikaten her siklette finale çıktık. Çok katılımcı ülkeler vardı. Bu ülkeler içerisinde de katılan ülkeler gerçekten sporcuları, güçlü sporculara katıldılar. Örnek İran 4 takımla katıldı. Azerbaycan 2 takımla katıldı. Rusya 4 takımla katıldı. Polonya, Kazakistan, Japonya, Kanada, Amerika Birleşik Devletleri, bütün bu devletler buradaki yapılan turnuvada hakikaten olimpiyat öncesi sporcuları test ettiler ve o sporcuları belirlediler. Kıta şampiyonları sporcularını belirlediler. Onun için çok güçlü bir turnuvaydı. Ancak şunu gördüm, gerçekten bir kamp döneminde bir spor takımı, bir müsabık sporcu, ben de antrenörlük yaptım, sporun içerisinden geliyorum. Bu kadar kısa dönemde toparlanabilir mi? Gerçekten bu kadro bunu gösterdi burada. Çocuklar da inanmışlardı. Ağır siklette de 120 kiloda da bizim olimpiyatta gerçekten madalya beklediğimiz bir sporcumuz demiştim. Genç kardeşimiz demiştim. Burada dünyanın ünlü güreşçilerini yenerekten de altın madalyaya ulaştı. Bu da bizim için umut verici bir durum. Diğer sikletlerde de görüldüğünüz gibi her güreşçimiz finale çıktı. Ancak sizin de bahsettiği gibi açık ara bir puan farkı yok.
Yok.
Denk güçler, ancak zorlu bir müsabakaydı.
Altın 120 kilo nasip oldu. İnşallah yarın da 66 kiloda altın alırız. Kızlarımız da herkese vize beklediğimiz sikletlerde birinci oldular. İnşallah kızlarımızdan da olimpiyat için iki vize bekliyoruz. Onların da alacağına inanıyorum. Türk güreşi yine ısrarla belirtiyorum. Hakikaten sistemimiz doğru, niyetimiz doğru, kalbimiz temiz, niyetimiz halis. Bu kadar çalışma içerisinde de olimpiyatlarda Türk sporunun lokomotifi olan güreş yine madalyalara dönecek, yine göklere o Türk bayrağını çektirecek ve Türk sporunun gururu olaraktan bu ülkeye Londra'dan biz geri döneceğiz. Bize desteğini esirgemeyen Sayın Başbakanımıza, Sayın Spor Bakanımıza, Gençlik Spor Genel Müdürümüze, bütün daire başkanlarımıza, güreş ailesine, şampiyonlarımıza, herkese huzurunuzda teşekkür ediyorum. Yayıncı kuruluş olaraktan da her zaman sizlerin destekleri yanımızda. Sayın TRT Genel Müdürümüze çok teşekkür ediyorum. Sizlerin her zaman için Türk güreşinin yanında olması ve bu güreşi hakikaten Türk güreşini motive eden unsurlardan bir tanesinin basının olması ve diğer basın kuruluşları da burada, onları da zikredeceğim. Onlara da teşekkür ediyorum. Türk güreşi sizlerin de desteğiyle, bu milletin de desteğiyle zirve yapacak. İnşallah Londra Türk güreşinin gurur kaynağı olacak diyorum ve inşallah diğer spor branşlarımızda da bu milletin bayrağını göklere çekecek başarılar elde ederler. Biz sadece güreş olarak değil, Türk spor camiası olaraktan birlik ve beraberlik içerisindeyiz. Bizim amacımız bu milletin gururunu yükseltmek, bu milletin hak ettiği yerlerde hak ettiği dereceleri elde etmek için çaba sarf etmektir. Kalbimizle inanıyoruz, yüreğimize inanıyoruz, gerçekten inanıyoruz. Allah bize de bu çalışmamızın, emeğimizin karşılığını vereceğine inanıyoruz. Şu anda her şey hayırlı olsun Türk milleti için diyorum.
Evet, güreş bizim ata ve milli sporumuz. Biz hiçbir zaman madalyasız kalmayız. Yeter ki yetkililerimiz, sayın büyüklerimiz güreşe desteğini esirgemesin. Önümüzde bir olimpiyat var ve olimpiyat için gözler güreşte. Zira 37 olimpiyat altın madalyanın 28'i güreşten sevgili güreşçiler. İşte 2008 Çin Pekin'de Ramazan Şahin 66 kiloda zirvenin en üstüne çıktı.
Evet.
Ondan önce Hamza Yerlikaya, ondan önce Mahmut Demir, ondan önce Ali Rıza Alanlar, Yaşar Doğular, Tevfik Kışlar. Daha önceki dönemde 1936'da Berlin'de Yaşar Erkanlar, 48'de ağır siklette Mersin'de Ahmet Kireççiler, olimpiyat şampiyonu onlar.
Yaşar Erkan.
Şampiyonlarımız her zaman çıkacak. Bu bizim genetik mirasımız ve şunu söylüyoruz. Önümüzde kısa bir süre kaldı. 5-6 ay gibi bir kısa süre. Bütün gözler güreşte şu anda. Ve güreşte de yapılanlar ortada. Yaşar Doğu Serbest Güreş Turnuvası bir nevi diğer ülkeler için de seçme niteliği taşıyor. Umut ediyorum önümüzdeki dönemde diğer sikletlerimizde de altın madalyalarımız çoğalacak. Avrupa Şampiyonası'na çok az bir süre kaldı Sayın Başkan. Yeni teknik direktörümüz Yakup Topuz çok hızlı başladı işe. Serbest ve Greco-Romen'de şu anda Avrupa Şampiyonası için takımlarımız belli mi? Seyircilerimiz soruyor.
Şimdi şunu söyleyeyim. Tabii ki Avrupa Şampiyonası çok önemli. Ancak Avrupa Şampiyonası'ndan daha önemli olan bizim kualifikasyonlarımız var. Yani olimpiyat vizeleri var. Nisan ayı içerisinde 3 tane olimpiyat vizemiz var ki vize alamadığımız sikletler bu müsabakalara katılacaklar ve üst üste üçer gün arayla bu vizeler var. İnşallah hedefimiz orası. Aşağı yukarı Avrupa Şampiyonası kadrosu bu turnuvadan sonra belirlenecek ve hem kualifikasyon vizeleri için hem Avrupa Şampiyonası için çalışmalarımız devam ediyor. Şunu belirteyim, Türk güreşi hakikaten iyi noktada. Biliyorsunuz Rıza Kayaalp 2011'in dünyanın en iyi güreşçisi seçildi ki Kübalı rakibini yenmişti.
2011. Bunu da haber yaptık hemen, sizden haber alır almaz.
Bunu evet, çok teşekkür ediyorum. Ancak şunu belirteyim. Bizim güreşçilerimiz hak ederek bileğinin hakkıyla altın madalya, gümüş madalya, bronz madalya aldıklarının da kanıtıdır bu. Dünya Güreş Otoritesi 120 kilodaki bu güreşçimizin altın madalyasını bir kez daha teyit etmiş oluyor ki bunu kamuoyuna paylaşmak istiyorum. Doğru yolda olduğumuzun ispatıdır, dürüstlüğümüzün ispatıdır, inancımızın ispatıdır diyorum.
Güreşçilerimiz yenilse de savaşarak geliyor. Yense de altın madalyasını bileğinin hakkıyla alıyor diyor Sayın Başkan. Çok teşekkür ediyoruz. Bizlere zaman ayırdınız bu kadar yoğun işiniz arasında. Yarın 55-66 erkeklerde, bayanlarda 55-67 kilolarda müsabakalar var. 96 kiloda erkeklerde yine müsabakalar yapılacak. Ve siz yine buradasınız. Çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldınız.
Ben teşekkür ediyorum. Minnettarlarımı sunuyorum. Çok teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Evet sevgili güreş severler, bir canlı yayının daha sonuna doğru geliyoruz. Bu yayının sizlere ulaşmasında emeği geçen tüm arkadaşlarım adına ben Gökhan Günaydın. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlarken yarın 17.30'da yine TRT Anadolu'da Yaşar Doğu turnuvasının son günündeki finallerde tekrar birlikte olmak dileğiyle hepiniz hoşça kalın, esen kalın.